Çok beklettim mi?
Ben üzerime düşeni yaptım. Şimdi sıra sende. Seninle çalışmak büyük bir zevkti Kudret amca.
Bir daha çocuklarıma yaklaşma Galip. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Su var ya çok güzel geldi.
Hiç gitmesek mi acaba? Hep burada mı kalsak?
Biliyor musun? Lisedeyken en büyük hayalimiz böyle bir otel açmaktı.
Kiminle?
Ben, Galip, bir de sınıftaki bir arkadaşla birlikte. O zamanlar burası daha mağaraydı. Okuldayken her boşlukta kaçıp buraya gelirdik.
O zaman iyi arkadaş mıydınız?
Hiç ayrılmazdık ki. Hatta bize sarıyla kara derlerdi.
E, sonra ne oldu da böyle düşman oldu sana?
Sonrasını biliyorsun işte sevgilim. Galip dost olmaktansa düşman olmayı tercih etti. Sürekli benimle uğraştı, sürekli. Ama bu son yaptığıyla birlikte haddini fazlasıyla aştı.
Mustafa, Mübeyin bize bir söz vermeni istiyor. Biliyor musun?
Ne sözüymüş o?
Artık belaya bulaşmanı istemiyoruz biz.
Galip'in yaptığı yanına mı kalsın?
Kalırsa kalsın ne olacak? Söz ver, Galip'e bulaşmayacaksın.
Maria,
Ne olur söz ver Mustafa. Eğer bizi seviyorsan.
sizi sevmek mi? Sizin için ölürüm.
O zaman söz ver.
Söz. Tamam söz. Boş ver, sonra açarsın.
Ya dur, dur Mustafa. Yengem arıyor.
Aç o zaman.
Yenge?
Ay yengesinin gülü. Başıma neler geldi neler.
Ne oldu yenge, ne ağlıyorsun?
Sorma gülüm sorma. Amcan durduk yere dellendi. Sonra da çekti gitti. Aradım aradım telefonunu da açmıyor. Bunca yıldan sonra beni terk etti gitti. Ben ne yapacağım? Ne edeceğim bilemedim.
Tamam yengeciğim ağlama sen. Tamam mı? Sakin ol. Biz hemen geliyoruz.
Ah Bekir ah.
Ne olmuş? Niye ağlıyorsun?
Amcam evi terk etmiş. Ay yengen çok fena, çok ağlıyor. Bize ihtiyacı var Mustafa.
Hadi gidelim. Hadi.